Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı bizim hakkımızda neler düşünüyor? Aklımızdaki kişi bizi düşünüyor mu? Bizi seviyor mu? Bizimle ilgili e, düşünceleri nelermiş? Bu video karşınıza çıktığında lütfen bu videoyu bir mesaj olarak algılayın. Lütfen merak ettiğimiz duygular nelermiş, dileklerimizi dileyip kabul edelim. Aklımızdaki kişi bizimle ilgili neler düşüyor? O bizi seviyor mu? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi bizimle ilgili neler düşünüyor? Anlık düşünceleri neler? Bir ilişki başlayacak mı? İlişki içindekiler bizi seviyor mu? Nasıl gidecek diyorsanız bu video sizin için. Bu bir mesajdır. Bu genel bir kolektif açılımdır. Lütfen kabul edin, dileyin ve kendinize bu olumları, olumlamaları çekin arkadaşlar. Aklımızdaki kişi, evet, aşk kartı çıktı. Bizimle ilgili güzel düşüncelerde bizi düşünüyor. Bakın, aşk, karşılıklı duygular, düğün, dernek, kutlama, hali hazırda ilişkide olanlar, aklımızdaki kişiyle ilgili e, bizimle ne ilgili ne düşünüyor diyorsanız sizinle ilgili ileriye dönük aile, yuva, çoluk, çocuk, güzel bir mutluluk enerjisi görüyorum. Peki henüz bir ilişki başlamadıysa neler olacak? Beyaz atlı prensimiz ve prensesimiz, kralımız ve kraliçemiz tacıyla yola çıkmış. Atımız, muradımız, kısmetimiz yolda. Bakın enerjimiz, bolluk, bereket, aşk enerjimiz tam gaz, dört nala geliyor. O bizimle ilgili bir e, gelişmede, bir ilişki başlangıcında bir teklifle gelecek, e, güzel bir haberle gelecek. Siz arkanıza yaslanın, huzurla bekleyin. Çok fazla endişeye kapılmayın. Çünkü her şey muazzam yola çıkmış. Kader sizin için ağlarını örüyor. Çok güzel, bolluklu, bereketli, huzurlu, sağlıklı bir e, aşk ilişkisi görüyorum. Yeni başlayacaklar, mutluluklar diliyorum. İlişkisi iyi gidenler, e, ciddi beraberliğe doğru bir adımlar görüyorum. Allah tamamına erdirsin. Aşkla kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve lütfen e, videomun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.